Merhaba, ben Mimo. Bugün birlikte harika şeyler öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Mimo ile hayvanları öğreniyoruz. Bu bir kedi. Kediler miyav der. Bu bir köpek. Köpekler hav hav der. Bu bir kuş. Kuşlar cik cik der. Bu bir inek. İnekler mö der. Bu bir aslan. Aslanlar kükrer. Bu bir at. Atlar kişner. Aferin. Bugün altı hayvanı öğrendik. Haydi tekrar edelim. Kedi, köpek, kuş, inek, aslan, at. Mimo ile öğrenmeye devam et. Abone olmayı unutma. Görüşürüz.